Lan!
Ya ne, ne yapıyorsun?
Sen ne yapıyorsun asıl?
Ya üşüdün üstünü örtüyordum ya.
Bir daha sakın bana sessiz sedasız yanaşma. Al bunu da. Gerek yok.
Ne oluyor ya sana? Önce veda eder gibi konuşuyorsun, sonra sabah kafedeki halin. Sanki oradaydın ama yok gibiydin. Ne bu?
Sana öyle gelmiş. Veda meselesine de iyi odaklanmışsın, iyi çözmüşsün. Oradan yürü. Mesafeyi sınırlandıralım samimiyeti.
Önce Kaan'la aramı düzeltiyorsun, sonra sınırlandıralım arayı, olur mu? Bu nasıl bir ruh hali ya?
Bu hayatta belki bir tek senin dertlerin yoktur. Ha prenses?
Anlat o zaman.
Anlatma, dertleşme zamanları bitti gitti. Artık icraat.
Ne oluyor sana? Akgün bir kendin gibi konuşur musun ya? Bir kendine gel.
Ya sen nereden biliyorsun benim kendimi? Ha? Sen beni nereden tanıyorsun bir kere? Sen var ya esas beni biliyor olsan bir kilometre uzaktan daha fazla yaklaşmazsın benim yanıma. Kaçar gidersin, ağlarsın.
Ne oluyor ya? Bir kendine gel. Bana niye kızgınsın?
Malzeme bu Yağmur. Malzeme bu. Sınırını koy. Çiz sınırını artık yeter. Doğduğun, büyüdüğün, yetiştiğin yerin değerini bil. Ailenin gölgesinden de kaldırıp kafayı bana bakma. Gözün alır. Yıpranırsın Yağmur, anlatabildim mi? Ona göre çiz işte. Bundan sonra da bir daha. Bir daha da sakın arkamda öyle dolaşırken, bana soru sorarken, böyle ne bileyim kurcalarken falan sakın görmeyeyim, bulmayayım seni öyle.
Bir sorun mu var?
İyi geceler Canan Hanım. İki dakika uyuyamıyoruz ya. Allah Allah.
Ne oluyor? Kavga mı ediyorsunuz siz?
Bir şey yok. Bırak bugünün tadını çıkarayım anne.
E çıkar tabii, çöpü bıraksaydın.
Allah'ım yarabbim sen bana sabır ver ya.